Tâcülmülk Ebül Ganaim İbn Darüst, ismi de Merzuban, 1046 yılında Fars'ta dünyaya gelmiştir. İranlı bir vezir ailesine mensuptur. Kendisinin Selçuklu devlet iradesine, devlet yönetimine girişi Serhenk Savtegin'in vesilesiyle olmuştur. Kirman'da, Irak'ta vazife aldığını biliyoruz. Daha sonra aynı isim Savtegin Sultan Melikşah'a tavsiye etmiş ve böylece saraya girmiştir. Saraydayken şehzadelerin tahsilleriyle meşgul olmuştur. Daha sonra kendisini Divanı İnşa ve Tuğra'da reis olarak görüyoruz. Yani yazışma divanında. Yine aynı şekilde Divanı İstifa, yani Maliye ve Hazine Divanı'nda reis olarak görüyoruz. Daha sonra Sultan Melikşah'ın eşi Terken Hatun'un veziri olarak vazife yapıyor. Bu şekilde kısaca Selçuklu devlet iradesine girişini özetleyebiliriz. Tâcülmülk Sultan Melikşah'ın tabi eşinin veziri, ciddi bir birikim elde etmiş, tecrübe sahibi. O dönemde vezir malumunuz Nizamülmülk. Nizamülmülk'ün 1092 yılında şüpheli bir şekilde katledilmesinden sonra suikaste kurban gidiyor malum. Katledilmesinden sonra Sultan Melikşah tarafından vezarete tayin ediliyor. Vezarete tayin edilmesinden kısa bir süre sonra da Sultan Melikşah Bağdat'tayken avetinden zehirleniyor, hayatını kaybediyor. Hayatını kaybetmeden hemen öncesinde kendisine bütün devlet işlerini veriyor. Vezarette onun adına faaliyet yürütebilmesi için. Tabi vefat ettikten sonra da Terken Hatun küçük oğlu Mahmut'u tahta çıkartmak için bir takım faaliyetlere girişiyor. Yanında da biz eski veziri olan, halihazırda devletin veziri olan Tacülmülk'ü görüyoruz. Tabii küçük bir çocuğun bir tahta çıkması ulema nezdinde hoş görülecek bir şey değil. Dolayısıyla fetva da alınamıyor. Bu anlamda özellikle Abbasi halifesini ikna etmeye çalışıyorlar. Bunun için de şöyle bir plan ortaya konuluyor. Devletin idari ve askeri faaliyetlerini Emir Üner'e verileceğini, devletin mali işlerinin tamamen Tacülmülk'e verileceğini ve bu şekilde Sultan Mahmut'un da tahta çıkıp adına da hutbe okunacağını Halifeye kabul ettiriyorlar. Fakat Melikşah'ın diğer oğlu olan Berkyaruk bunu kabul etmiyor ve ordu topluyor. Terken Hatun'la karşı karşıya geliyorlar. Tabi Terken Hatun bu savaşta muvaffak olamıyor. Muvaffak olamayınca Tâcülmülk de halihazırda vezir kaçıyor. Kaçarken yakalanıyor ve Berkyaruk'un huzuruna getiriliyor. Berkyaruk onun tecrübesinden istifade etmek istiyor. Her ne kadar karşı tarafta yer alsa da o dönemde çok normaldir bu tarz şeyler. Çünkü yetişmiş adam azdır devletin idaresinde istihdam edilebilecek anlamda. Ve onun bu tecrübesinden istifade etmek istiyor. Vezir tayin etmek istiyor. Hatta Nizamülmülk'ün adamlarına bu anlamda para dağıtıyor kabul edilebilmesi için Tâcülmülk'ün. Fakat Nizamülmülk'ün oğlu Osman onun bu vazifeye getirilmesine şiddetle karşı çıkıyor. Çünkü babasının öldürülmesinin sebebini Tâcülmülk olarak ifade ediyor. Ve ikna edilemeyince Osman Tâcülmülk öldürülüyor, parçalanıyor. Bu şekilde vazifesine son verilmiş oluyor. Malumunuz Vezir Nizamülmülk Sultan Alparslan'ın ikinci senesinde onun tarafından vezarete tayin ediliyor. Tabi vezarete tayin edildikten sonra ciddi anlamda devletin idaresine yönelik değişiklikler meydana getiriyor. İkta sistemini değiştiriyor, ordu sistemini dolayısıyla, iktisadi sistemi dolayısıyla değiştirmiş oluyor. Ve bu bağlamda bürokratları, yani devletin idarecilerini hep kendi adamlarından yerleştiriyor. Özellikle oğullarını, torunlarını, yeğenlerini vesaire akrabalarını devletin kademelerinde istihdam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla adeta devleti ele geçirmiş vaziyette. Aynı şekilde medrese kurarak da ilmi otoriteyi de arkasına almak istiyor, desteklerini almak istiyor. Bu anlamda baktığımızda Nizamülmülk ciddi anlamda kuvvetlenmiş, adeta vazgeçilemez ve mücadele edilemez bir adama dönüşmüş. Tabi Tâcülmülk çok hırslı bir insan. Yani devlette idareyi eline geçirmek isteyenlerden birisi. Devlet de güçlü çünkü. Yani amiyane tabirle bunun ekmeğini yemek istiyor. Fakat Nizamülmülk çok güçlü olduğu için ve etrafındaki insanlar da çok güçlü olduğu için açıktan çok fazla mücadeleye girişemiyor. Bunu gizliden yapıyor ilk etapta. Fakat daha sonra bunu açık bir şekilde yaptığını görüyoruz. Mücadeleyi açık ettiğini görüyoruz. Burada özellikle geçen Nizamülmülk bahsinde de anlatmıştık. Burada tekrar etmekte fayda var. Nizamülmülk alimlere ve sufilere çok fazla para harcadığı için Tâcülmülk tarafından Sultan Melikşah'a şikayet ediliyor. Tabi Sultan Melikşah çağırıp Nizamülmülk'ü bu anlamda hesap soruyor. Tabi o da diyor ki senin kurduğun ordunun oku bir mil öte gider. Fakat diyor benim desteklediğim alimlerin ve sufilerin duaları ve onların haykırışları hem Allah'a ulaşır hem de halka ulaşır. Dolayısıyla senin iktidarın kalıcı olur diyor. Aslında bu şekilde muvaffak olamıyor Tâcülmülk. Çünkü Melikşah'ı ikna ediyor. Fakat şöyle bir durum var. Nizamülmülk ve Melikşah arasında son zamanlarda özellikle 1090 sonrasında sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Melikşah Nizamülmülk'ün devletin her kademesine kendi adamlarını yerleştirmesinden rahatsız oluyor. Ve ifade şu: sen Oğullarını, torunlarını, yeğenlerini ve sair akrabalarını devletin çeşitli kademelerine yerleştirdin. Kimse iş yapamaz oldu. Kimse devletin yerine getirmesi gerektiği vazifeleri tam anlamıyla yerine getiremez oldu. Yani sultan sensen çık karşıma, gerekeni yapalım diyor. Tabi sultan bu ifadeleri kullanınca Nizamülmülk de sen farkında değil misin diyor. Bu devleti diyor ayakta tutan benim. Senin diyor tahta çıkacağın zaman isyanlar oldu. Benim faaliyetlerim olmasaydı sen tahta çıkamazdın. Hatta Melikşah sonra diyor ki senin o diyor divitini alayım mı diyor elinden. Divitten kasıt burada vezaret aslında. Onu böyle temsili şekilde söylüyor. Burada da Nizamülmülk diyor ki senin o diyor başındaki kavuk diyor benim divitime bağlıdır. O diviti çekip alırsan senin o başındaki kavuk da diyor çıkar gider diyor. İktidarının bir anlamı kalmaz diyor. Yani ciddi bir sıkıntı var bu anlamda. Ben şöyle bir yorum yapmıştım daha evvelden. Taciye isminde medrese kuruyor Tâcülmülk. Bu medreseyi kurmasının sebebi sanki bana Sultan Melikşah sen de arkana alimleri topla, alimler sana destek olsunlar, iktidarını en azından bu şekilde güçlendirmiş ol. Çünkü Tacülmülk'ün alimlerle çok fazla iyi ilişkileri kurduğunu ifade edemiyoruz. Hatta alimlere çok para harcandığından dolayı şikayet ettiğine bile şahidiz az önce ifade ettiğim hikayeden dolayı. Dolayısıyla Nizamülmülk'le arasında çok ciddi bir sıkıntı var. Bu sıkıntının Melikşah'ın da farkında olduğunu ve böyle bir çözüm önerisi ortaya attığını ifade edebiliriz. Tâcülmülk dediğim gibi tam manasıyla İran yönetim anlayışını benimsemiş. Zaten o gelenekte yetişmiş bir insan. Çok tecrübeli, çok yetenekli olduğu ifade ediliyor ki zaten meliklerin yani Selçuklu şehzadelerinin idaresi ve onların tahsili ona bırakılmış. Daha sonra Divanı Tuğra yani yazışma divanı ve Divanı İstifa, Maliye Divanı'nda onun reislik yaptığını biliyoruz. Bunlar çok önemli makamlar. Divanı Ala'nın yani bugünkü anlamda söylersek Bakanlar Kurulu'nun iki önemli bakanlığını uhdesinde bulundurmuş bir isim. Ama kaynaklar hep şunu söyler. Ne kadar tecrübeli olsa da, ne kadar kabiliyetli olsa da onun Nizamülmülk'le girdiği ve diğer bürokratlarla girdiği problemli ilişkiler, münasebetlerden dolayı ve devlette bir yerlere gelebilme hırsından dolayı bu güzel hasletlerin hep bir kenarda kaldığı, bunları çok fazla ortaya çıkartamadığı şeklinde yorumlanır. Bu bağlamda hırslı olduğunu, tecrübeli ve kabiliyetli olmakla beraber hırslı olduğunu ifade edebiliriz. Dediğim gibi az önce de söyledim. Taciye isminde, kendi ismine nispetle Taciye isminde Bağdat'ta bir medrese kurduğunu biliyoruz Şafiler için. Bu medresenin bilinen tek müderrisi Ebu Bekir Eşşaşi. Aynı zamanda İmam Gazali'nin kardeşi olan Ahmet el-Gazali'nin de bu medresede vaaz verdiğini biliyoruz. Şurada şunu belirtmek icap ediyor. Tacülmülk'ü öven şairler de olmakla beraber hicveden şairler daha çok. Çünkü bu hırsından dolayı ciddi anlamda hicvedilmiş. Muizzi özellikle Emir-i Şuara Muizzi onu methetmiş. Fakat şöyle bir hadise yaşanıyor. Bu da çok gerçekten edebiyat tarihi açısından ve Türk tarihi açısından, Selçuklu tarihi açısından oldukça önemli. Nizamülmülk ve Tacülmülk'ün arasında sıkıntı olduğunu bilen bir tane şair, Nizamülmülk'ü hicveden ve aynı zamanda onu metheden bir tane şiir kaleme alıyor. Aynı şekilde Tacülmülk'ü hicveden Ve onu metheden bir şiir kaleme alıyor. Ve maksadı burada her ikisinin çatışmasından istifade ederek ihsan elde etmek her iki devlet memurundan. İlk önce Vezir Nizamülmülk'e gidiyor. Şapkasının altından yanlışlıkla Nizamülmülk'ü hicvettiği şiiri çıkartıyor. Tabi onu hicvederken aynı şiirde Tacülmülk'ü de methediyor. Tabi Nizamülmülk buna çok sinirleniyor. Bu herife diyor istediği kadar parayı verin de bu işleri bıraksın diyor. Daha ağır ifadeler kullanıyor da burada edebe mugayir olduğu için söylemek istemiyorum. Kaynak bırakırız, kaynaklardan merak edenler ulaşabilirler. Daha sonra daha çok daha enteresan bir şiir. Müsaade ederseniz bizzat okuyup izah etmek istiyorum. Bu şiiri kaleme alan Ennehas diye bir memur, devlet memuru. Diyor ki: Ey Şah, önünde aslanların kuzu gibi olması Ebu Ali, Ebu Rıza ve Ebu Saad sayesindeydi. Ey Şah dediği burada malum Melikşah, Sultan. Ebu Ali'den kastı Nizamülmülk, vezir. Ebu Rıza'dan kastı Kemalü'd-Devle, bu Divanı Tuğra'da reis, yani yazışma divanında reis. Ebu Saad dediği de yine Şerefül Mülk Ebu Saad. Bu da Hanefi medresesi yaptırmış Bağdat'ta ve Maliye Bakanlığı diyelim bugünkü anlamda, orada vazifeli. Şiir devam ediyor. O vakitler sana zafer müjdeleyenler ve fetih mektubunu getirenler kapına gelenlerden daha çoktur. Ebul Ganayim yani Tacülmülk, Ebul Fadl yani Ebul Fadl değil de Mecdül Mülk diye bir adam, memur. Ve Ebul Meali, Ebul Meali de Sedidül Mülk. Bu da ordu kumandanı. Ebul Meali yüzünden memleketin nebatları diken oldu. Yani artık verimsiz topraklarda yaşıyoruz ciddi anlamda demek istiyor. Nizam, kemal ve şereften doyup bıktıysan, bakın burada muhteşem bir kelime oyunu yapıyor. Nizam, Nizam-ı Mülk'ün lakabı Ebu Ali. Kemal dediği Kemalü'd-Devle, Ebu Rıza'nın lakabı. Şeref diyor ya, şereften doyup bıktıysan. Şeref de Şerefül Mülk yani Ebu Sad'ın lakabı. Bıktıysan gör bakalım senin tac, mecd ve sedidinden ne çıkar. Tac dediği Tacül Mülk. Mecd dediği Mecidül Mülk Ebu Fat az önce okuduğum. Ve Sedidinden ne çıkar derken Sedid de Sedidül Mülk ordu kumandanı Ebul Meali. Yani burada muazzam bir kelime oyunu yapmış. Şiiri şöyle izah etmeden doğrudan okuyalım. Ondan sonra bitirelim. Daha anlaşılır hale gelsin. Ey Şah! Önünde aslanların kuzu gibi olması Ebu Ali, Ebu Rıza ve Ebu Saad sayesindeydi. O vakitler sana zafer müjdeleyenler ve fetih mektubunu getirenler kapına gelenlerden daha çoktur. Ebul Ganayim, Ebul Fadl ve Ebul Meali yüzünden memleketin nebatları diken oldu. Nizam, kemal ve şereften doyup bıktıysan gör bakalım senin tac, mecd ve sedidinden ne çıkar?